Merhaba arkadaşlar, İCO Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Interfinex platformundan bahsetmek istiyorum. Bu platform Uniswap benzeri merkezi olmayan bir finans platformu olarak, yani bir DeFi projesi olarak adlandırabiliriz. Zaten burada da merkezi olmayan finansın geleceği adlı bir slogan mevcut. Şimdi bu platformda, daha doğrusu borsada işlem yapabiliyorsunuz. ERC20 tokenleri hem Interfinex tokeni ile hem de diğer tokenlerle değişimini sağlayabiliyorsunuz. Burada Start Trading dedikten sonra cüzdanınızı bağlayın ve trade işlemine başlayabilirsiniz diyor. Burada Connect Wallet diyoruz. Hem MetaMask hem de Wallet Connect üzerinden cüzdanlarınızı bağlayabilirsiniz. Biz MetaMask üzerinden bağladığımızda burada fiyatını görebiliyorsunuz. Yine burada alım satım işlemlerini yapabilirsiniz. Hem havuza da belli bir gönderim yapabilirsiniz likidite havuzuna. Bunun karşılığında hem havuza likidite sağladığınızda hem o tokenden kazanıyorsunuz hem de bu kendi Interfinex Bono tokenden de kazanabiliyorsunuz. Yine burada sadece Interfinex token değil, diğer tokenlerle de eğer likiditesi mevcutsa havuzda değişim yapabiliyorsunuz. Eğer istediğiniz token burada mevcut değilse buradan kontrat adresini, ismini, sembolünü ekleyerek trade yapabilirsiniz. Şimdi burada yine son trading işlemleri mevcut. Baktığımızda alım satımlar burada gözüküyor. Burada da sizin kendi yaptığınız trade işlemleri gözüküyor. Cüzdandan çıkmak için Disconnect Wallet diyoruz. Şimdi gelelim token incelemesine. Burada Interfinex versiyon 0.9 beta yayınlanmış burada. Burada ERC20 tokenleri herhangi bir ERC20 tokeni ile değiştirebiliyorsunuz diyor. Bunun için %0.1 fee ücreti, işlem ücreti ödediğiniz söylenmekte. Ancak herhangi bir referans sağladığınızda %51 indirim kazanabiliyorsunuz. Yani işlem yaptığınızda sizden kesilen ücret yaptığınız işlemin 0.049 olarak belirlenmiş. Burada likidite havuzu var. ERC20 tokenlerin, yani oradaki Interfinex borsasındaki ERC20 tokenlerin havuzlarına herhangi bir depozito yatırım işlemi yaptığınızda, ekleme yaptığınızda yield farming, yani verim tarımcılığı işlemini başlatıyorsunuz. Bunun sonucunda da size belli bir Interfinex Bill token gönderimi yapılıyor. Yani havuza likidite sağladığınız için hem likidite sağladığınız ERC20 tokenini kazanırken hem de Interfinex Bill token kazanabiliyorsunuz. Burada da nasıl hesaplandığını size anlatmışlar. Yine burada Interfinex bonolarından bahsedilmiş. Toplam arz 2.1 milyar olarak belirlenmiş ve bunun sabit kalacağını ve asla artmayacağından söz ediliyor. Burada tokenlerin dağıtımı mevcut. %30'u borsalarda yer alacağını belirtilirken %10'u ileride pazarlama için ayrılmış, %30'u topluluk teşvikleri için, %20'si takım üyeleri için ve %10'u kurucular için ayrılmış. Burada Interfinex Mins'in adresi mevcut, fabrika adresi mevcut ve borsalar için burada ERC20 adresi mevcut. Şu anda hem Interfinex kendi borsası üzerinde işlem görüyor hem de Uniswap üzerinde işlem görüyor. Alım satım yapabilirsiniz. Bu sizin kendi kararınız. Uniswap'a baktığınızda yine burada da havuzu falan her şey mevcut. Şimdi gelelim Twitter adresine. Interfinex'in Twitter adresi videonun alt kısmında da vereceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Yakın zamanda bir airdrop'u olmuş. 4 round'dan oluşan. Şu anda bitmiş zaten. Ödemeleri yapılmış. Burada yine yeni yapılacak büyük güncellemelerin yakında geleceğinden bahsediliyor. Anlatacaklarım bu kadar. Siz de Interfinex tokenini alabilirsiniz. Sizin kendi kararınız. Videonun alt kısmında zaten linkleri vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bol kazançlar diliyorum.